Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yüzümü açacağım. 10 like geldi. Yani artık yüzümü açacağım. Kararımı verdim. Gözlüğümü yani çıkartacağım. Tipimi beğenmeyeceksiniz ama hadi olsun. O zaman başlayalım. Hayır. Yani yorumda yakışıklı mıyım, yakışıklı değil miyim diye yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu kadardı. Bu videoya yani yüzümü göstermek için yaptım. Bu videoda mesela neylerimi açıklayabilirim falan filan diye sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Dur, hiç çalışırız. Şey öyle yapmayacağım. Şimdi görüşürüz.